Evet. Başka ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Çok şükür hocam, koşturmaya devam.
Allah kolaylık versin. Üniversitede durumlar nasıl? Gençlerin durumları nasıl?
Mücadeleye devam ediyoruz hocam. Ancak işte üniversitedeki gençlerin durumu içler acısı. Ama ümidimiz var hamdolsun.
He, ümit var olmak lazım. Evet, Allah razı olsun. Gençler dedim, ben de gençlerle alakalı seninle bir hadis paylaşayım inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde 7 sınıf insan arşın gölgesinde, Allah'ın gölgesinde gölgelenecek. Bu 7 sınıf insandan sadece 2 tanesini seninle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Rabbine ibadet ederek, Rabbine kulluk ederek, tertemiz bir hayat sürerek büyüyen genç. Bir diğeri de güzel ve mevki sahibi bir kadın kendisine beraber olma teklifi yaptığında bu teklife hayır ben Allah'tan korkarım diyerek reddeden genç. Rabbim inşallah gençlerden
Olmaz. Öğrencimizin eğitimiyle alakalı hiçbir endişeniz olmasın. Biz burada temel İslami ilimleri öğretmeye çalışıyoruz. Özellikle hadis-i şerifleri öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz ve ezberletmeye çalışıyoruz. Bizim öğrencilerimize tavsiye ettiğimiz bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurmuş olduğu bir dua. Bu dua da şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım. Efendimiz sallallahu
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
An Enes'in radıyallahu anhu kâle.
An Enes'in radıyallahu anhu kâle.
Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Men harace.
Men harace.
Fi talebil ilmi.
Fi talebil ilmi.
Kâne fi sebilillahi.
Kâne fi sebilillahi.
Hatta yerci'a.
Hatta yerci'a.
Ali Yaşar, bu hadisin mealini okur musun?
Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> İlim öğrenmek için evinden çıkan kimse dönünceye kadar Allah yolundadır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
İçinde tatlı su gözesi bulunan bir dağ yolundan geçmiş idi. Burası çok hoşuna gitti. Dedi ki Resulullah'a gideyim durumu arz edeyim de ben buraya yerleşeyim. Ve Resulullah'a durumu anlattığında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle buyurdu. Sakın böyle bir şey yapma. Çünkü sizden birinizin Allah yolunda cihad edip gayret etmesi evinde oturup 70 sene namaz kılmasından daha evladır. Cennete girmek istemez misin? O halde Allah yolunda cihad et, velev ki devenin sağlayacağı kadar da olsa. Böyle yaparsan Allah seni mutlaka cennetine koyar.
Abdest mi aldın?
Evet.
O zaman sana bir hadis söyleyeyim, olur mu?
Olur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Kim güzelce abdest aldıktan sonra eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü derse ona cennetten 8 tane kapı açılır. O da dilediğinden girermiş.
Allah razı olsun.
Hadi sana da Allah kabul etsin.
Çok haklısın. Bizler Müslümanlar olarak, hatta bilhassa Müslüman gençler olarak yaptığımız bütün işlerde, yani günlük rutinimizden okul derslerimize kadar, okul programlarımıza kadar bütün işlerimizde Allah'ın rızasını gözetmeliyiz. Hatta Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili Allah'ın gençliğini Rabbinin yolunda harcayan müminleri daha çok sevdiğini buyurmuştur. İşte bu sebeple yaptığımız bütün işlerde Allah rızasını gözetirsek, işte bu yaptığımız bütün ameller de aynı şekilde ibadet olur.
İlk defa okudum.
Ah!
16,
16, 14, 16, 14.
15.
16, 14.
15, 14.
Sen 14'sün, ben 16'yım.
Hayır, sen 15'sin, ben 14'üm.
Ya nasıl oradakini Ya nasıl sayılmadı?
Sayılmadı, direkt Değmedi, değmedi.
Ya kardeşim geçti, o köşeyi o ya.
Ya geçmedi.
Ya geçti o köşeyi.
Değmedi.
Ya nasıl değmedi? 16 14. Bak 16. Oynuyorum işte 16 14.
15'sin, 15.
Ya tamam, 15.
Bir Ya gel şuraya ya. Az önce güzel bir hadis okudum. Bak ben de sana bir hadis okuyayım güzel. Bak Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Birbirinizle ilgiyi kesmeyiniz. Birbirinize sırt dönmeyiniz. Kin beslemeyiniz, haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir müminin diğer mümine 3 günden fazla küstürmesi helal değildir.
Allah razı olsun.